Muhammed Necati Hazretleri bu sureti bize şu şekilde izah ediyor. Suretin mana ve önemini şu kıssasıyla bize naklediyor. Bu zat 98 senesini mihrapta geçirmiş. Rus imtihanı vermiş. Yani bugün Ordinaryüs Profesör ünvanı almış.
Allah.
Bursa'nın Muradiye medreselerinde okutmuş bir zat. Zahir ve batın ilmine söz söyleyecek zamanında bile bir kişi çıkmamış. Ve o zamanın Reisül Müderrisi dediğimiz Ali Osman Efendi Hoca efendim kendisinden halkayı tevhide dahil olmak için müsaade istemiş. O da demiş ki sana müsaade yok. Neden? Kendinden yaşça büyük, mevki bakımından büyük vesaire. Neden diyebiliyor.
Allah Allah.
Neden olacak demiş. Cami-i Kebir'den bu kadar arslanlar geldi geçti. Bunların hiçbirinin eteğine yapışma da sıçan gibi simavlıya kal.
Allah Allah Allah.
Yok sana ders dedi. Böğrüme dürttü de diyor şuradan ders almadan kalkmam dedi.
Allah ya Allah.
Evet, vazife almış böyle zamanın en büyük alimi. Kendisine ikramda bulunmuş, çay içmeye götürmüş vesaire. Bu mübarek zat sureti bize öyle anlatıyor.
Allah.
Az evvel okuduğumuz hadis-i şerifin sırrını şu hikayesiyle çözüyor. Dükkanda oturuyoruz. Küçük hasır sandalyeler vardır. Onlarda oturmak çok rahattır. Karşılıklı öyle iki hasır sandalyede oturuyoruz. Çaylarımızı içiyoruz. İçeriye hoca kıyafetli birisi girdi. Cübbesi var, latası. Başında beresi var. Nur gibi sakalı var. O bizim baba dostu, ben biliyorum onu da. Öyle nur gibi bir adam selam verdi. O da yanımıza otururken bu büyük alim ona baktı. Sen hoca mısın yoksa dedi.
Allah. Allah.
Hayır efendim dedi, ben hoca değilim ama hocaları severim, onlar gibi giyinmeyi böyle özendim. İşte onlar gibi giyiniyorum, onlar gibi geziyorum. Ya öyleyse yanı başıma otur, ben sana bir hikaye anlatacağım. Sen bu hikayeyi bu yaşa geldin ama duymamışsındır. Oturtturdu, ona da çay söyledik. Efendim, rahmetullahi aleyh, rahmeten vasi'a, baba dostu, Allah hepsine rahmet eylesin. <clears throat> Sen dedi hoca efendilerden Hazreti Musa'la Firavun'un kıssasını dinlemişsindir. Ama bu söyleyeceğim hikayeyi duymamışsındır dedi. Firavun hınçlı bir adam. Allah'ın peygamberi Hazreti Musa'ya söyleyeceği çok sözler var. Ağır sözler var. Söylenilmeyecek sözler var. Ama söylemek istiyor. Söylemediği için şişiyor. Sıkıntı basıyor. Ne yapsın, ne yapsın? Cenab-ı Hak da diyor Hazreti Musa'sına, sen Firavun'a gittiğin zaman kavli leyyin üzere konuşacaksın. Tatlı dille. Onu tevhide davet edeceksin. Sen bunu yalnız başına yapamayacaksan yanına Harun'u da al. O daha yumuşaktır diyor. Evet, nasihat bu yol üzere yapılır. Kainatın efendisi, siz yeryüzündeki Allah'ın bütün kullarına iyilik yapamazsınız. Sizin tatlı dille güler yüzünüz yok mu diyor. Allah selamet versin. Hele bizim esnaflarımıza bir git de gör. Suratları iki karış. Böyle esnaflık mı olur? Niye sen müşterini Yahudi'ye gönderiyorsun? Yahudi gülüyor, ikramda da bulunuyor. Olmaz böyle şey. Gelen senin kardeşin, kucağını açacaksın ya. İmkan varsa oturtturacaksın, ikramda bulunacaksın.
Her tarafta böyle noksan taraflarımız olduğu gibi ticari sahada da böyle. Noksanlarımız çok. İslam'da ticaret kitabımızda bunları biraz aydınlattık. Yahudi'den de misaller verdik. Onları raf süsü yapmamalı. Ticaretle iştigal eden kardeşlerimiz onları bir sefer değil, 100 sefer okumalı. Ne zaman işin ince noktaları kafasında kalacak, ondan sonra okumaktan vazgeçmek. Ha ben bir sefer okudum. Ne var içinde? Okuduydum ben onu bir. Öyle şey olmaz. Kitaplar istifade etmek, içinde ince noktalar vardır. Onları kendine mal etmek için yazılır. Hani Evliyaullah'tan biri sormuş birine. Siz kitap okur musunuz? Okuruz. Nasıl okursunuz? Birinci sayfadan başlarız, sonuncu sayfaya kadar devam ederiz. Adam bakmış, cevaptan hoşnut kalmamış. Sonra, ya demiş, siz de okur musunuz? Siz nasıl okursunuz? Biz demiş, o kitapta 5-10 nokta vardır. İnsanın vücuduna mal edeceği. O noktanın birine geldiğimiz zaman işaret kor kapatır, rafa kaldırırız. O noktayı kendi gönül değirmenimize atar, kendimize mal eder, ondan sonra ikinci noktaya geçeriz. Nasıl okumaktan okumaya büyük fark var. İstifade etmek için okunulacak. Vakit geçirmek için değil. Evet. Rahmetullahi aleyh rahmeten vasi'a. Hazreti Allah himmetlerini üzerlerimizde daim etsin. O büyük zat, sen bu hikayeyi duymamışsındır, ben sana anlatayım dedi. Ve Firavun'un söyleyemeyeceği lafları söylemek istediğini. Lakin bu Hazreti Musa'ya peygamber ise ya hışmına uğrayıverirsem halim ne olur o zaman? Bir de zihnine böyle şey takıldı. Hazreti Musa'ya edep harici şeyler söyleyemedi. Bunu da söylemek istiyor. Kendi kavmi arasında Hazreti Musa'ya benzeyen bir adam varmış.
Hazreti Musa gibi biraz boyu kısa, sakalı köse, dili peltek, rahmetullahi aleyh o büyük insan böyle anlatıyor. Böyle bir adam varmış. Ayakkabısı, terzisi şu bu neyse bunlara emretmiş, bu adamı Hazreti Musa'nın şekline, kıyafetine sokacaksın. Emir emirdir. Hazreti Musa'nın ayağında ne varsa ona onu yapmışlar. Sırtında ne varsa onu, eline bir asa vermişler. Başında ne varsa böyle başlık. Firavun Hazreti Musa'ya söyleyemeyeceği sözleri o adamın karşısına dikiyor. Sanki Hazreti Musa varmış karşısında gibi. Efendim, ver yansın ediyor, içini boşaltıyor. O da İncil'e çavuş gibi şarlatanlık yapıyor ona falan. Böyle efendim şişkinliğini gidermeye çalışıyor. Hazreti Musa celadet meşrep. Onun için Harun'u al istersen yanına diyor Hazreti Allah. Ben ona halim selim hitap etmeni istiyorum. İslam dini herkes için bunu istiyor. Kainatın efendisi yessiru ve la tuassiru beşşiru ve la tünevviru. Hafifletiniz, ağırlaştırmayınız, tebşir ediniz, korkutmayınız. Ne güzel efendim. Bu kaidelere söz sahipleri özellikle riayet etmesi lazım. Hazreti Musa'ya bunu iletmişler. Firavun biliyor musun ne yapıyor? Ne yapıyor? Bunu böyle tek tek anlatmışlar. Onun da tepesi atmış. Secdeye kapanmış. Ya Rabbi, ya onu ya beni demiş. Ben Firavun'a katlanırım. Bunu bir imtihan kastıyla bana verdin. Ya bu köseye ne oluyor? Utanmadan, sıkılmadan benim kılık kıyafetime girer. O adamın karşısına dikilir. Olmadık şarlatanlıklar benim namıma yapar. Ben buna gelemem. Ya onun kalıbını dinlendirirsin ya da benim. Böyle demiş ve müsbet cevap almadan kafasını kaldırmıyor.
Allah Teala Hazreti Musa'sına vahyediyor. Ya Musa, ben senin kılık kıyafetine giren kişiyi cehenneme atamam. Ben ona iman nasip edeceğim ve sana ümmet yapacağım diyor. Bak buraya dedi o hoca kıyafetli kimse. Sen hocalara benzemişsin, ne mutlu sana. Sen Firavun'un kösesi bile olsan bu kıyafetle Hazreti Allah seni cennetine kor dedi. Kıyafetin önemine bak. Bu bakımdan diyorum suret ve siret itibarıyla, hal ve kal itibarıyla millet olarak İslam'a benzemek mecburiyetinde. Zaten keferetül fecere de burada İslam'ı görmek için geliyor, bir de bakıyor kendini görüyor, dört nala kaçıyor. Yahut ulan şu kadar sene çaba sarf ettik ama işte bu milleti de kendimize benzettik diyor. Artık ne diyorlarsa her çeşidi söyler, baksana. Alman yaşlılar da öyle demiş. Bu nedenle kendimize dönmek mecburiyetindeyiz.